Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tek blok serimizin devamı. Ama iki kişiyiz, kardeşimle ben.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim biraz küçük ona göre, yani oynamayı biliyor ama.
Beş yani altı yaş.
Arkadaşlar tamam. Dünkü kaldığımız yerden şeyime kırmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar ama takma oyunda kendisine Alex dememizi istedi. Alex Alex sen git.
Ne?
Sen burada kal, tamam mı?
Tamam.
Burayı kır. Kırdıkları parçaları bana ver.
Tamam. Al birazcık kırmızı vereyim.
Ver. Onları verme. Odun ver, odun. Odunları ver. Saman da varsa saman da ver. Ha tamam. Oy çok iş.
Başka bir şey vereyim mi?
Hayır şu, şimdilik yok.
Tamam.
Bakalım. Bunları da aa, dur.
Ben odaya büyüteceğim abi.
Sen adayı büyütme, sen adayı büyütme. Sen git oraları kır.
Hı.
Bak buraya. Heh. Ben de ben de adayı büyüteceğim.
Sen biliyorum. Tek blok.
Hı, böyle. Adamızı büyütelim ki böyle bizim için hayvan beslemek falan daha iyi gibi olur.
Tek blok güzel.
Ya bir siz de çekilin gidin ya. Horoz da gitti uçuyor. Tavuk işte arkadaşlar. Bunu hiç sevmiyorum ya. Böyle üst üste oluyor ya. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Kanalımıza abone ve like atmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın kardeşim size ne diyor.
Abone ve like atmayı unutmayın. Lütfen. Katmazsanız yoksa sizi sevmeyiz.
<laughs> Ya arkadaşlar çok tatlı. Aa, parça var mı?
Birkaç tane şey var.
Odun versene gelip yanıma.
Odun nerede?
Odun odun bana ver.
Şu mu?
Odun.
Hangisi?
Bana atsana.
Şu.
İki tane tek mi odunun var? Aa, iki tane tek odunu var arkadaşlar.
Benim öyle.
Tamam, sen etrafta dur. Ben şey yapacağım. Yanlış yeri kazdın. Çekil çekil.
Ben yanlış yere kaldım.
Kazma. Tamam, sonra kaz.
Hadi bir sandık çıksın artık.
Sandık işini vermez. iki yüz, iki yüz olduğunda falan verecek. Aa, inek çıktı.
yetmiş olun. Fazla koyun çıktı.
Aa, inek.
Bir tane daha da.
Aldığın odunları bana versene.
Arkadaşlar.
Aldığın odunları bana versene.
Bir bakayım, üç tane odunum var.
Bana versene odunlarını. Aa, sandık.
Sandık.
Bana bırak, bana bırak sandık.
Bak ben bunu aldım. Ya.
Odunları da at bana. Ama odunlarını kendine aldım. Bir daha atman lazım.
Bu seferki sandıkta ben bakacağım, tamam. Arkadaşlar henüz bir de abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Biz şu anda
Arkadaşlar bir dahaki serilerimizde kardeşimle beraber çoğunlukla oynarız.
evet arkadaşlar. Biraz sonra abim tek oynamıştı.
Ona da oynamayı öğretiyoruz işte.
Yani ben de idare etmeye çalışıyorum. altı yaşındayım giderim. Sandık. Uy,
Aa, sandık çıkmış kardeşim.
çıktı.
Dur gelim alayım, dur dur bekle bekle. Su kovasını bana bırak.
Yanlış kovası kal.
Al kazmayı kendine.
Ya.
Kazmayı kendine al ki orayı kaz.
Üç tane ekmeğim var. Nerede? Kazma kazma ya.
Buraya ben almıştım, aldın mı sen?
Ya almamışım.
Almışsın. O bak oraya kattım. Hı.
Yani
Bakayım yaptım mı ben? Aa, bitmiş mi?
Tamam. Bitti.
Arkadaşlar ben,
Altı tane daha, altı taneyle daha. Lan çekilin lan. Samanımız evet var. Onları çekeceğiz şimdi.
ben sürekli tek blok kuruyorum arkadaşlar. Bir de abone ve like atmayı unutmayın.
Gelin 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 buraya gelin gelin.
Sürekli söylüyorum.
Yeter. Gezmeyin oralarda. Gelin besleyeyim besleyeyim, yazıksınız. Seni besleyeyim. Besle. Besle.
Yağmur başladı herhalde.
Aa, çiftleşiyorlar la.
Nasıl çiftleşiyorlar?
Ay yavru çıktı.
Aa, ne güzel.
Kurban oldum.
Hani?
Tamam tamam hadi gel.
Hani yavrum?
Bak burada küçük.
Aa, ne güzel yavrum. Teşekkür ederim.
Çekil. Sen çekil birazcık, ben kırayım, sen etrafta dolan.
Arkadaşlar çok ben bir sürü kırıyorum.
Aa sandık. Sana yanlışlıkla vurdum, özür dilerim.
Ya bana dur, çiçeklere bana ver. Bir tanesi.
Arkadaşlar koyunlar için buraya şey yapmam lazımdı. Unuttum ya.
Sıra sıra abi şey yapalım mı?
Sen orada kal.
Nerede? Sıra sıra
Orada kal. Birazcık dolan. Ben eşyaları toplayacağım. Ve bunlara sonra şey yapacağım. Odunun var mı?
bakayım. Beş tane odunum yani var.
Atsana.
Tamam.
Çekil yanına. Çekil ki dibinde.
Sekiz tane odunum var. Yok.
Tamam at. Ya bunlar neden çok dip dibe bana yaklaşıyorlar? Saman yapacağım.
Yapamıyorum.
Aa, samandan ekmek yok, samandan ekmek yapmamışız.
Attım abi. Odun.
Gelin buraya. Gelin gelin gelin.
Attım abi.
Tamam bekle, geliyorum, alıyorum. Bunları buraya çektim.
Hadi al.
Aa bunu büyüttüm. Küçük ineği büyüttüm.
Alsın. Aa ne güzel.
Çekil alayım. Sen toprak atmışsın bana.
Evet.
Toprak atmışsın bana, toprak.
O toprak mı?
Odun bu bu. Evet, arkadaşlar odunun hangisi olduğunu daha yeni öğretiyorum.
<laughs>
Aa bunlar da yavru yapmış.
Hani?
Sen çekil, sen kırma, sen kırma. Çekil çekil oradan.
Ben de yaparım.
<gasps> Koyunumuz düştü.
Hemen sandık lazım bize.
Domuzu hatta işte aynen aynen iyi yaptın domuza. Tamam arkadaşlar bu şey buraya ne yapacaktım? Ee, evet şey yapacaktım.
Sana mı? Abi.
Koyunlara bir yer yapalım ya.
Yapacağım onları şimdi.
Tam biraz sonra.
Buraya böyle yapalım.
Ya sen de çık. Tek bloğumuz bitti. Birazcık beklemeyin arkadaşlar.
Hmm. Şimdi buraya suyumuzu koyalım.
Abi.
Lan bizim tohumumuz yok ki.
Evet, benim tohumum var var burada.
Hani bakayım. O tohum değil ki, o ağaç. Bizim daha tohum, tohum şeyimiz yok ki.
Tohum bulmalıyız.
Tamam tamam ben bulacağım şimdi.
Sandık ihtiyacımızı. Doğru mu?
Evet, sandık gelmesi lazım.
Dur birazcık da bir sandık hemen bulmamız lazım.
Aha.
Allah.
Oha, tohum arkadaşlar, tohumu.
Ya ben de.
Sen karışma, sen bir şeye karışma.
Hayır ben de için.
<gasps> Aa düştü.
Yanlışlıkla vurdum.
Sen bunları alma alma. Odunlarını bana sen ver, ben onların odunları sandığın içine kat.
Tam bir sandık alıyorum ben.
Dur ver. Bir saniye. Bak beni kim vuruyor?
Evet ya, seni kim vuruyor? Aha ben de bir soru.
Şimdi ee, şöyle dur bir saniye. Tohumlarımızı aldık. Tamam Aliye, sen bunları kırabilirsin. Aliye nereden çıktı? Alex Alex. Paçamızı alalım. Tahta paça.
Evet abi nereden çıktı Alex?
Çekil. Yanlış. Uy düşmedi. Yer mi varmış orada? Aa. Bunlar ne? Paça oynuyor. Ha.
Üç tane odunum var abi senin.
yedi, o, on altı tane var.
Sandık yapıyorum ben.
Sandık yapma. Sand ha tamam tamam.
Sandığımız şöyle gördüğünüz gibi. Abi ben sandığa her şeyimizi katıyorum. Odunumuzu da.
Tamam sen her şeyi koy.
Ekmeklerimizi. Üç tane ekmeğim var sana.
Koyun bu in, e,
Yok dört tane. Şey.
ben ne şey yapayım? Baltamızı kazmamızı vuralım. Bu ne ya? Full toprak var burada.
Ne katıyorsun abi bana?
Odunlarımız birazcık çoğalsın. Aa, bu ağacı sen mi ektin buraya?
Hayır.
O ağaç nasıl çıktı o zaman?
Böyle beş tanesi.
Arkadaşlar nasıl oldu bu? Ali bu yaprakları
Ha bir şey de katma ya benim taraf.
ben sana katmıyorum, <laughs> sana geliyor. Sana geliyor hepsi.
Gelmesin.
Buraları sonra kıracağız.
Abi, aa ağaç nasıl oldu bu?
Karışma karışma, kırdın mı? Ha, kırma kırma kırma.
Ha sen tohum kattın.
Evet doğru kattın, sen karışma.
Ben kırmıyorum.
Yeni öğreniyor.
Sen tut ya. Aklım kaçmış sandım.
Ay.
Bakalım.
Oo havuç.
Oha, havuç ben olsaydım dur.
Al tamam kattım al. Yazık.
Ne?
Verelim ona da.
Çünkü ben daha küçüküm ya.
De. Ha, gerek yok ya.
Böyle
Sonra
küçük ya ya sen yapmıyorsun kendi kendine.
ağaca koyayım mı?
Neden bana kendi kendine
Ya arkadaşlar bu beyaz şeyi. Aa, sandığı yanlışlıkla açtım.
Ya sandık ben
Arkadaşlar bu taktiği de size verdim.
Ben her şey sırlarını.
Ben alıyorum ben. Sen kırsan orayı.
Nereye?
Orayı.
Bir sürü sandığımız var.
Yanlışlıkla odunu yere attım. Odun sende mi?
Benim şeyimi mi yapmışsın? Böyle kırma şeyi.
Ben, sen vereyim mi?
Arkadaşlar şimdi güzel bir yer yapacağım. Nasıl bir yer olduğunu göreceksiniz.
Bir sürü sandığımız var değil mi?
Tamam. Hmm, şimdi ağaç çekme yeri yapacağım.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir sürü sandığımız var.
Odunları kır, o sandığa kat.
Evet. Her şeyi sandığa katalım. Bir şey bulunca. Olur mu abi?
Tamam. Sen kat, ben, ben de alacağım.
Hmm. Ay.
elli dört tane biraz fazla aldık ya.
Ve bir tane daha da çocuk doğacak.
Domuzu öldür, domuzu öldür.
Tamam öldürüyorum.
Öldür onu. Aç taç o.
Küçük domuzu.
Evet, onu öldür.
Aa. Sana oh.
Hah, oh. Biz günah işte biz ne malı ya bu? Biz haram yemiyoruz, evet, haram haram. Haram yemiyoruz değil mi Ali'ye?
Evet.
Alex. Ya Ali'ye kuzenimin ismi ikide bir ağzıma takılmış bizdeydi.
<laughs> Evet ya. Benim için aklıma Alex geldi ya. Benim adım yani.
Alex.
Hı.
Şöyle şöyle alışmak için. Evet.
Tavuk çıktı.
Bir, bir, dört, beş. Bir genişlik daha yapacağız. Tamam. Şimdi bu kadar şimdilik yeter.
Hadi sandık çıksın artık sandık. Sandık artık söylerim tamam.
Toprak getirsene bana.
Bu getirdim. Sandığa katarım şimdi.
Hayır hayır bana getir. Sandıktan al toprak bana getir.
Hayır.
Ya buraya ağaç çekeceğim. Tamam ben alırım ya. Bu inekler de bunları yiyor bence. Tamam tamam ben alıyorum, sen kır.
Ben her şeyi sandığa katıyorum.
Ha tamam kat. Birazdan zombi çıkmaya başlayacak ona göre.
Nerede?
Şeyden.
Ya bana kılıç lazım. Sandık bulup hemen kılıç lazım.
Yok yok şimdi değil, şimdi değil, birazdan.
Hem de birazdan hemen, hemen çok sandık çıkıp kılıç lazım bize. Doğru mu abi?
Evet.
Abi unutma diye Alex demem lazım sana. Arkadaşlar bir de bizim kedimiz var.
Tamam, onlar ne yapsın o kediyi? Arkadaşlar kusuruna bakmayın. Biz de bir şey yapamadık, gitti o da. İşte balta.
Tek blok hoşmuş ha.
Arkadaşlar kardeşim tek bloğu sevmiyordu. Ama onu sevdirdim.
Ha, çok hoşmuş. Evler, çünkü normal evimizde bütün evlerimiz vardı ya. O yüzden tek bloka girmemeye istedim. Kedi sen neden çıkıyorsun? Arkadaşlar kedimizin adı Tavuk.
Tamam tamam. Heh. Şimdi ekelim bunları.
Ya bir şey de yanıma gelmesin ya. Tek blok kıracağım.
Hmm.
Ya bir şey bir tek blok.
Bunlar ekiliyor mu?
Lan durun lan.
Ekilmiyormuş.
Bir gelmeyin, sandık bulmaya çalışıyorum.
Birazdan yeni şey gelecek. Sandık çıkmaz ki.
Sandık çıkmayacak.
Evet. Aa, yanlışlıkla vurdum.
Sadece tavuktan koyun mu çıkacak?
Gel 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 gel.
Yani hayvan mı çıkacak?
Hı hı. Ne? Versene oğlum. Bunu da büyüttük. Arkadaşlar şimdi bunlara yeni bir yer yapma zamanı. Oraya yanlışlıkla koymuşlar, fark ettim ben.
Bir tane daha da blok kırayım. Arkadaşlar şu anda biz abimle
Aldığın tüm eşyaları koydun mu? Sandığa.
aldım hemen ben şuna koy.
Heh, ağaç, ağaçlar bir sürü var mı? Biz bunların hepsini ekmek için çok uğraşmamız lazım. Bakalım büyümüş ya. Bunlar burada ne yapıyorsunuz oğlum? Ama iyi iyi burada toparlanmışlar. Bunlar o zaman şimdilik bir yer yapmıyoruz.
Benim ağacı kazma şeyim var.
Aa, Ali Ali birazdan Alex Alex birazcık daha kırsan yeni şey gelecek.
Tamam da benim şeyimi aldım.
Ney?
Bak.
Hmm.
Hani böyle şeyler yaptım.
Balta.
Ha, baltamı aldım.
Tamam tamam. Baltam bitti bitti.
Ha.
Dur sana yapayım şimdi.
Birazdan yap, birazdan. Biz ilk önce blok
Ya çekilsenize. Aa gitti la.
Lan yine gitti lan. Gene.
Vurma. Aha yeni yer geldi. Tamam, bunu buraya, bunu buraya.
Açlıktan öleceğiz ya.
Aç, aç mısın? Aç değiliz ki daha.
Tamam da e, şeylere diyorum. Şimdi aç değiliz ki.
Ee, şey nerede?
Ha.
Odunlar. Ha.
Lan
Hiç odun bu odun kesemedim mi?
zombiler gelmez.
Aha.
Ne yapmış ya yazı?
Çekil bir. Gel şimdi, dur dur, kırma kırma kırma, düşerim aşağı. Gel şimdi sana kazma falan yapacağım.
Tamam ya.
Burada çoğunlukla kazma gerekeceği için ıı, bunu
Doğru.
sana yaptım iki tane.
Abi.
Bak kattım, sandığın içine kattım iki tane.
Abi.
Hı.
Hani nerede mi?
Aldın mı? İki tane de kendime alayım.
Bir tane. Hemen bir tane gerekiyor ya da iki tane. Benim adayım olur da.
Aa, yine gitti ya.
Ben
Ali, Alex, ineklerimiz az kaldı.
ben odayı büyüteceğim. Abi.
İneklerimiz az kaldı.
Abi.
Efendim.
Ben odayı büyüteceğim.
Ya hayır hayır, sen büyütme, sen büyütme, sen yanlış şeylerle büyütüyorsun.
Bir tane büyüteceğim.
Evet. Bak. Büyüt hadi, bir tane daha büyüt. Büyütmeyi de biliyormuş ha.
Tabii ki de biliyorum.
Ama tamam, ben birazcık bir şey yapayım.
Olsun
Yanlış parçalarla büyütme ha.
Zaten yanlış parçalardan büyütmüyor.
Küçük parçalarla değil mi?
Böyle şey. Ehe, tam da bu şeylerden bulmam lazım.
Hı. Tamam.
Doğru mu?
Aha zombi zombi zombi.
Ana.
Bak bak bak. Beni öldürecek, beni öldürecek. Ölüyorum ölüyorum. Öldür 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 öldür. Aşağı düşürme, aşağı düşürme. Dur dur, gelsin bize. Aşağı düşürürsek şey olur.
Ne olur?
Ee, için üstünden zırh çıkacak ya, zırhı yok olur.
Yaklaşma bize.
Ölmüyor.
Evet, ha.
Ha öldürdüm, bak bak bak, gördün mü? Zırh çıktı. Kafama bak, kafama bak.
Ha.
Hadi hadi kıralım. Çekilin. Dur ben bunlar
Bunlarda bir yuva yapsan olur.
hmm, bunlara aynen yuva yapmam gerekiyor. Ben o zaman bunlara yuva yapmak için çit alacağım. Ay yanlışlıkla vurdum. Odunları koydun mu?
Dur.
Heh.
Ha, başka bir şeyler var.
Sen kesmeye başla.
Tam şöyle kapattım.
Takıyorum.
Aa, nereye gidiyorum? Hı.
Başka bir şeyim yok, sadece o kadar.
Çit yapacağız. Sen kesmeye başla.
Abi ben buraya bu bloktan katsam bir şey der misin?
Hı. Koy koy.
Tamam. Burası sadece böyle bloklar mı katmam lazım abi?
Çitlerimiz nerede? Hı hı. Kaç tane yapayım? Aa!
Arkadaşlar abim sizi unutmuş galiba.
Alex sessiz olur musun?
<laughs>
Tamamlar. otuz altı tane yapacaktım. Bir de dokuz tane de kalsın, bir bakalım yirmi altı tane gerekiyor mu? Şeyimizi nereye yapalım hayvanlarımızı? Buraya katacağım.
Tamam, şimdi de aşırı e, yapacağız değil mi abi?
Zaten burayı kapatacak.
Ha, ağaçlar büyüyor. Sen mi yaptın?
Büyüdü mü? Hani?
Bak orada. Ağaç.
Büyümemiş ki daha. He, onlar. Evet büyüyor.
Yemek için mi ağaç yaptın?
Evet.
Ve şarjı bitti.
Arkadaşlar o telefonun şarjı bitti.
Arkadaşlar benim telefonumun şarjı bitti. Ben takacağım. Birazdan oynarım.
Neden böyle bir şey yaptım ki bilmiyorum. Çok saçma oldu ama bir şey olmadı. Gelin lan buraya. Gelin. Aferin. Gelin içeri. Oğlum oradan. Ha, aferin lan.
Arkadaşlar abone ve e, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Her zaman söylüyorum çünkü unutuyorsunuz. Doğru mu abi?
Evet arkadaşlar biz de videomuzu bitirelim.
Değil mi abi?
Ya bunlar yine mi çıktı ya? Gel. Gel oğlum buraya. Niye oradan geziyorsun?
Arkadaşlar bu böyle dedi. Bu çocuğun ismi ne?
Arkadaşlar bunları bir beş şey yapayım.
Oy benim kedim ne tatlıymış.
Zamanımızdan bir tane tek bırakacağım.
Benim kedim ne kadar tatlıymış. Oy. Gelin bak sana.
Tamam arkadaşlar da bunlar heh, beslenmiyor.
Çekilin. Hayır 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 hayır.
Ne oldu? Ne oldu benim bir tanem?
Bu ineklerden bıktım ya.
Yemek mi istiyorsun? Gel gideyim. Yavrum benim.
Hı.
Ya.
Ay, yavru da. Tamam arkadaşlar.
Hani yavru niye ben?
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik derken zombi çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Derken her zaman bir şey oluyor. Ama bu sefer gerçekten videomuzun sonuna geldik. Videomuzun serilerinin gelmesine devam etmemiz için arkadaşlar on beş like gelmesi lazım. Ve görüşürüz arkadaşlar.